Yavru köpeklerimizi kulübeye alıştırmanın en hızlı ve güvenli yolu yiyecek ve ödül kullanmaktır. Yavru köpeklerimizin endişeleri ortadan kalktıktan sonra sözlü ve işaretli komutlarla yerine, yuvana diye yönlendirebiliriz. Yetişkin bir köpeği kulübesine alıştırmak için daha önce yatmış olduğu yatağı, minderi yuvanın içine konulabilir. Tabii ki gene teşvik etmek için yavru köpeklerde olduğu gibi ödül, hatta onun en sevdiği oyuncağını da kullanabiliriz. Nora, yerine. Köpeğimizin kendine ait bir yuvası, evi olması, istirahat alanı olması çok önemlidir. Köpeğimizin içinde rahat edebileceği boyutlarda olması çok önemlidir. Woofy köpek kulübeleri şık tasarımıyla köpeklerimizin ihtiyacına yönelik çeşitli modellerle hizmet vermektedir.